Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda. Bugün size mutlu bir haber. Evet arkadaşlar, bugün on Kasım. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Bugün sizlerle ölüm topu diye bir şey buldum. Adı ölüm topu. Bugün bu oyunu deneyeceğiz. Ben girmiştim oyuna ve bayağı bir oynamıştım. yirmi level olmuştum. Aha. Ne ara güncelleme yaptılar. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Hop. Direkt dokunma şeyini açıyorum. Burada dokunduklarımı görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın ne yapacağım. Hoppala. Oyun bayağı bir iyi. Level atacık şey vardı. Ben yirmi leveldim. Bu da yirmi levelde açılıyor şuradaki. Şu yirmi levelde açılıyor. yirmi. Bu da sıfır level. Yani başlar başlamaz. Tabii başlar başlamaz ben Gaza diye bir şey aldım. Öyle onu oynuyorum. Normalde ilk bunu siz alacaksınız ama ona oyun Gaza diye bir şey verdi. Bugün Gaza ile oynayacağız. Tabii başka karakterim yok. Başka ne öyle oynayayım deseniz. Evet, kılıçımı da fark ettiğiniz gibi burada gruptan alıyorsunuz şuradaki bıçağı. Ben oyunun grubuna katıldım ve kazandım. Ve şu iki kılıcı iki kılıcı aynı anda şu paketten çıkardım. Şu paket yeni mi gelmiş? Aa, yeni gelmiş bu paket. Yeni görüyorum. Yeni paket eklemişler oyuna. Ben geldiğimde sadece tek bir tane kristalle alınan bir paket vardı. Tabi bunlar Robux'lu. Bakın şurada Robux. Robux. Aa. Oğlum neler eklemişler. Sadece oyunda bir dakika durdum ben. Çıktım, hemen güncelleme yapmışlar. Ben de ilk kez görüyorum. Bir de sarı şey. Arkadaşlar şimdi size bir tane taktik göstereceğim. Buradan bunu seçip haritayı değiştir diyebiliyorsunuz da yeni haritalar gelmiş. Ne ara? Ben bu haritayı seviyorum. Evet, maç başlasın geliyor. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Oyunda direkt Blade Ball gibi hemen canınız bitmiyor. üç canınız oluyor. üç hakkınız. üç kere topa değebiliyorsunuz. Daha sonra ölüyorsunuz.
Aa, bu kötü oldu bak işte. Haritayı göstermeleri. Ben bu haritayı istiyordum. Gizli gizli eskiden şöyle gelip de yapıyordum. Kötü olmuş bu güncelleme. Sadece ben biliyordum. Top kimde? Hop. Gel buraya. Gelsin hemen. Hemen. Şuradan fazla çizgisini de kullanacağım. Fazla çizgisi güzel bir şey. Buradan da bir de Blade Ball'dan daha iyi. Kamerayı elinizde hareket ettirmek zorunda kalmıyorsunuz. Benim burada en sevdiğim güç sahte top. Top gelsin de göstereceğim size sahte top, sahte topu. Şurada gördüğünüz gibi. Yine durdu zaman. Bende değil hala top, şaşırtıcı. Pas çizgisini kullanalım. Nerede top? Hop. Bakın sahte top gördüm. Gönderdim ama göremediniz. Pas çizgisinde de bayağı bir kişi öldürmüştüm ben ama daha yeni yirmi levele geçmiştim. Harbi ben kafayı yedim şimdi az önce ya. Pas çizgisi. Ah be. Hoşuna gitti şey. <laughs> Adam hasar yiyerek vurdurdu topu. Herhalde oyunu anlamışsınızdır. Hop. Hop. Ya yetti be. Al. Bana gelsin top. Heh. İşte az önce gördüğünüz kırmızı top sahte toptu. Bana doğru gelmeyen. Oyunu göstereceğim birazdan size. Şimdi nerede top? Şu kişiler şuralardaydı. Hop. Ne oldu da elmas kaptım. Aa, o şeyden açabiliyoruz. Deneriz sizinle beraber. Ben de ilk kez açacağım. Aa, şeyi öldürdüm. Şu an tek bir canım var. Ölürsem oyun bitiyor benden. Biraz delice bir şey yapacağım. Kimde top? Fas. Ya fazla dokunamadım.
Hoppala, sahte top da gitti. Şaşırdılar muhtemelen. Ulan oklayayım bana da gelme, oklayayım topu. <laughs> Hop. Faz çizgisi başka. Hop. Ay yarabbim ya. Niye öyle oldu az önce? Bir de oyunda şöyle bir şey eklemişler. Şu öyle bir şey yoktu şurada. Allah! Neyse. Şuradan hazır şeye bakarız. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Abi kötü oldu. Benden, benden ne var? Böyle bir kılıç mı geldi? İzleyebiliyormuşuz. İzleme tuşu yoktu. Arkadaşlar daha sonra hangisini kullanayım? Bir kısa şortun altına yazın. Şöyle bu şeyden aldım, grupa katılarak. Bunu da şeyden aldım, az önce gördünüz. Bu ikisini de şundan aldım. O zaman video çekmemiştim ben. Şunu. Bakın şimdi izleyin, bakın adımı delirteceğim. Dur. Tabi bende delirtme en meşhur olan şudur. Bakın iyi izleyin. Ben okuma yazma biliyorum ama bakın. <laughs> Bak şimdi en güzel adımı delirtme taktiğim bu. Hop. Hop. O şeyi kendim yazdım. Adam deliriyor muhtemelen. O nasıl yazamıyor diye. Ben de en meşhur olan şey. Hop. Olsun, top bize çarpmaz. <laughs> Sahte top. Şu an adam adam Bas çizgisini illa ben illa kullanacağım. Hop. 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 Allah ne ara değişti. Hayır, sahte top şeyim açılsın. Özelliğimi çok seviyorum ben. Bu faz çizgiliyim de görün siz. <laughs> Dondurma özelliği şey öldürecek. Az önceki adama hep çarptı. Herkesin canı durmadan gidiyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Dur şuna V S atayım. Öyle bitireyim. Hoppala. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Allah.